Hiranur.
Hı?
Bak sana sürprizim var. Baloncuk yapacağız, tamam mı?
Hı hı.
Önce ben yapacağım. Bakayım çıkacak mı? Sonra sen yapacaksın.
Anne. Şu.
Tamam, gel. Bekle. Açalım. Bunu açalım. Açıyorum. Sen tut elinde. Sen tut. Ben üfleyeceğim önce. Ah, çıkmıyor. Bir daha yapacağız. Oo, çıktı. Gördün mü? Çok güzel oldu. Sen de yap. Üfle bakalım. Yavaş. Çok hızlı üflüyorsun. Al yap bakalım. Birazcık sen yap baloncuk. Yap. Ah, çıktı. Çok güzel.
Anne.
Bir daha yap.
Evde.
Biraz uzakta yap. Aa, çok güzel oldu.
Ne?
Baloncuğun çıktı. Hadi yap. Bir sürü çıksın. Hayır, birazcık yavaş üfle. Aa, çok güzel. Çok güzel oldu.
Anne. Bir şey.
Biraz büyük mü yapacaksın? Oo, çok güzel oldu. İki tane çıktı hem de. Biraz daha yap. Çok çıksın. Olmadı, batır.
Hı?
Aa, suya batır. Batır suyuna. Çok güzel olmuş. Gördün mü? Çok iyi.
Anne kedi.
Evet. Biraz hızlı yap. Hayır, öyle olmaz. Evet, batır.
Oo. Anne, anne.
Batır batır. Suyuna batır. Ne? Yok, yağmur yağmıyor.
Gülgü baba.
Gürgür baba gelmeyecek.
Çeçe.
Evet, çiçekler var.
Bade. Çeçe.
Evet, badenin de çiçeği var. Biliyor musun?
Lila çeçe.
Hem de pembe. Pembe çiçeği var. Yavaş üfle. Yavaş üflemen lazım. Ah, kocaman çıkıyordu. Oo, bir tane. Bir tane çıktı, gördün mü? Ben de yapabilir miyim?
Hı hı.
Tamam, gel sen tut elinde. Hayır, sen tut. Ben yap, böyle yapacağım. Bırakma, tamam mı? Suyu dökülmesin. Ben yapamıyorum. Çıkmıyor bende ya.
Hı
Yok, bende çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Neden çıkmıyor olabilir? Aa, çıktı. Bir tane çıktı. Patlat sen de. Olmadı. Bekle. Birazcık uzağa gider misin?
hı.
Görünmüyorsun anneciğim. Biraz gider misin? Oo, bak. Kocaman yaptım. Aa, bir tane çıktı ama. Sen yap bakalım. Sen kaç tane çıkarıyorsun?
Bakalım. Oo, sende de bir tane çıktı. Bir daha yap. Biraz yavaş üfle. Aa, kocaman çıktı. Nereye gitti? Patladı mı? Patladı.
Anne.
Beğendin mi sen?
Hı hı.
Baloncuğu beğendin mi?
Hı hı.
Aa, küçücüktü o. Gördün mü? Biraz yavaş üflesen. Yavaş üfle. Yavaş üflersen çıkacak. Çok hızlı üflüyorsun anneciğim sen. Ha, bir sürü çıktı. Bak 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 gittiler, gördün mü? Çok güzel. Beğendin mi? Beğendin mi oyuncağını anneciğim? Evet.
Oraya, oraya.
Evet. Ne diyor?
Oraya.
on lira.
Hı hı.
Evet, on lira diyor.